Ben evime girdim, bütün çocuklar kalkar. Hala bu gelenek böyledir. Elimi öper, hoş geldiniz der. Ben evime öyle giderim. Ya da çıkıyorken herkes beni uğurlar. Eskiden baktığında aile büyüğü gelir. Oturacağı yer bellidir. Ve akşam yemeği özellikle.
Evet.
Herkes oturur sofrasında. Ama şimdi ailenin reisi eve girdiğinde birisi kendi odasında telefonla oynuyor. Biri televizyon seyrediyor. Biri bilmem ne yapıyor. Orada yemek yiyor.
Tek başına.
Tek başına o orada. Bu aile ne oluyor? Darmaduman. Ama aile reisi geldiğinde uygunsa, her akşam olmasa da haftada üç gün, dört gün, o gün olmadı bir pazar kahvaltısı, o gün olmadı bu lokantada değil ama. Ben lokantacıyım ama bu evde olacak.
Niye?
Evin hali başkadır. Mesela şu da çok yanlış bir şey. Sofrada konuşulmaz diye sonradan uydurulan bir şey var. Hayır, sofrada konuşulur. Ama sofrada gereksiz şey konuşulmaz. O günün konusu konuşulur. İşte çocuğuna okulda nasıldı, hanım bugün nasıldı, ne oğlum ne oldu, baba böyle oldu falan filan. Bu sohbeti başka hiçbir yerde bulamazsın. Harvard'da da bir araştırma yapılmış. Aile yemeği beraberce yenildi mi ailede intihar, uyuşturucu, kumar düşüyor. Otomatik olarak düşüyor. En iyi tedavi.